Değerli takipçilerim merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ordu Aybastı'dan sesleniyorum. Burası benim fındık bahçem. Sizlere fındığın toplanma aşamasını, patoza verilişini, kurutulmasını ve daha sonra entegre tesisinde işlenerek soframıza nasıl geldiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi sizlere bahçemden topladığım fındığı göstermek istiyorum. İşte 55 randıman gelen fındığın toplandığı andaki durumu ve daha sonra patoza verildikten sonra fındığımız bu hale geliyor. Entegre tesisinde işlendikten sonra fındığımızın aldığı hal bu. Bu şekilde soframıza geliyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bahçeden sofraya fındığın serüveni. Karadeniz bölgesinin iklim özellikleri fındık için en ideal ortamı oluşturur. Fındık, diğer birçok meyve türünün aksine kış ayları boyunca çiçeklenen ve meyveye duran tek bitkidir. Ağustos ayında olgunlaşan fındıklar toplanıp kurutulduktan sonra Eylül ve Ekim aylarında pazara getirilip satışa çıkarılır. Fındık, Ordu, Giresun, Samsun, Bolu, Sakarya, Zonguldak, Bartın illeri ile Trabzon ilinin bir bölümünde yetişir. Fındık kabuğu, fındık üretilen yörelerde değerli ve yüksek kalorili yakacak olarak kullanılır. Şimdi sizlere fındığın toplanması, kurutulması, patoza verilmesi, entegre tesisinde işlenmesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Fındıklar iyice olgunlaştıktan sonra fındık toplamak için yapılan bu torbalar veya kovalar vasıtasıyla toplanır. Fındık bahçesi az olan üreticiler fındıklarını kendileri toplarlar. Fındık bahçesi fazla olan üreticiler ise fındıklarını imece usulüyle ya da fındık toplayan işçiler vasıtasıyla fındıklarını toplatırlar. Toplanan fındıklar iyice kurutulduktan sonra patoza verilir. Patoz fındığı kapsüllerinden ayırır, tasnifini yapar, içi olmayan fındıkları da ayrıştırır. Fındığı patoza verirken en az 3 kişinin çalışması gerekir. Bunlardan birisi kapsülünden ayrılıp çuvala dökülen fındıkları takip eder. Çuval dolduğunda onu kenara alır, yeni bir çuvalı patozun fındık tahliye bölümüne yerleştirir.
Bir işçi bir hortum vasıtasıyla fındıkları patoza gönderir. Diğer işçi ise kontrolleri yapar. Daha sonra çuvallanan fındıklar işçiler vasıtasıyla kurutulmak üzere çadıra serilir. Fındıklar hava şartlarına göre kurutulur. Fındık yaprağı ve meyve zurufları tabii gübre olarak yeniden fındık bahçesine ve tarım alanlarına döner. Fındık patoza verildikten sonra geriye kalan halk arasında fındık kapsülü olarak nitelendirilen zurufları bekletilip fındık ocaklarında gübre olarak kullanılır. Zurufla beslenmiş fındık ocağından alınan verimin, kimyasal gübre ile beslenmiş fındık ocağından alınan verimden daha yüksek olduğu ortaya konuluyor. Entegre tesisine ilk vardığınızda getirilen fındıklar tartılır. Tartılan fındıklar boylama makinesine koyulur. Burada fındıklar ebatlarına göre tasnif edilir. Fındıklar boyutlarına göre ayrıldıktan sonra kırılır.
Bir çalışan kırılan fındıkları kavurmak üzere 160 santigrat derecedeki bir fırına yerleştirir. İki çalışan kavrulan fındıkları tasnif eder. Daha sonra kavrulan ve tasnif edilen fındıklar özenle tartılır. Tartılırken poşetlere yerleştirilen fındıklar bir çalışan tarafından vakumlanır. Değerli takipçilerim, bu çalışmamda sizlere fındığın serüvenini anlattım. Umarım güzel bir çalışma olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalınız.